Evet arkadaşlar. Burası da evet. Burası da Fenerbahçe'nin çeşmesi Turing 1992'de orayı yaptırmış. Ne yazıyor? Okuyalım. Dün Fenerbahçe'de gördüm. İri bir zümrüt içindeydi bahar. Bir mücevherde yalan bir cennet görünür. Çağlayanlar dökülür yüksekten. Çeşmelerden su akar rengarenk. Göğe ser çekmiş ağaçlar yücelir. Bu mücevherde fakat vatanın en gece, en sevimli ve gezmiş yeri var. Üç taraftan denizin sardığı yer. Bu büyük zümrütte varsa her aşkın uzun hatırası, varsa bir sevgi her sevdalı, varsa engin geceler gündüzler, bir derin zümrütte biz de canla beraber varız. Yahya Kemal. Yahya Kemal yazmış ama Allah Allah, o güzel şiirler yazar ama niye böyle bir yazı yazmış? Yahya Kemal on numara bir yazarımız, şair, yazar. Çok güzel. Evet, burası arkadaşlar Kalamış Fenerbahçe Parkı. Çok güzel ya, baksanıza. Vallahi evet. Çok güzel bir park. Evet, kedilerimiz de orada. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Belediyelerimizden Allah 100.000 kere razı olsun ya. Böyle bir şey olmaz ya. Vallahi bak. Tsunami şeyini de yapmışlar. Ne? Oo, bu ne ya? Bütün kıyılarda tsunami var. Allah Allah. Rasim Paşa neresi ya? Selimiye'nin oradan başlıyor arkadaşlar. Söğütlü Çeşme Caddesi. Oo, sahil, sahil, sahil. Şurası neymiş? Esat Paşa. Allah Allah. O ne ya? İçeriye kadar girmiş ya. Allah'ını Allah Atlıhan. Bu ne ya? Allah Allah. Caddebostan sahili. Allah. Kazım Özalp. Plaj yolu. Allah Allah. Çetin Emeç Bulvarı. Allah Allah. Evet arkadaşlar bakın. Burası da Haydi'nin parkı. Evet. Görün, aha, burada da bir arkadaş var. Evet. Nasılsınız beyefendi? Nasılsınız? Kardeş Beşiktaşlı. Oğlum senin burada ne işin var? Sen, burası Fenerbahçe'nin tesisi ya. Allah Allah. Bak ilerideki Fenerbahçeli, tamam. Allah Allah. Bak ne güzel. Dostlarımıza diyorlar. Susuz kalmıyor. Ama maalesef kalmış. Çünkü neden kalmış? Sağ olsunlar vatandaşlardan birisi bunu delmiş. Çünkü herkes hayvan sevmiyor benim gibi. Baksana şu köpeğin, kedinin güzelliğine bak ya. Bıcır ya. Behlül sarışın. Öbürü de Toraman. Burada da çeşmemiz de var. Kuyu da var. Evet.
Burada da arkadaşlar var. Evet. Beyefendi sen Beşiktaşlısın. Sen Beşiktaşlısın kardeşim. Al Fenerbahçeli bu. Bak Fenerbahçeli. Fenerbahçeli bak. Fenerbahçeli. Oo Fenerbahçeli bak yüz vermiyor. Aha ah bir Fenerbahçeli burada bak sarı. Evet bu sarışın da burada var. Maşallah ne kadar çok varmış ya. Allah Allah. Evet. Ne güzel banklar yapmışlar. Sağ olsunlar. İleride de çocuk parkı var arkadaşlar. Evet böyle bir güzellik olmaz. Evet. Kameraman Kaya iş başında. Burada herhalde yemek verdiler şu arkadaşlara. Dur bakayım ben de çekeyim. Evet. Kolay gelsin. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? İşte, <laughs> bu da şaşı. <laughs> Ya bu var ya. Şaşı kediler. O Allah razı olsun. Birisi mama vermiş. Herhalde bunu bizim çocuklar verdi. Benim oğlumla gelinim verdi herhalde. Allah razı olsun. Onlar da bir hayvan sever. Onların da evinde iki tane kedi var. Takip ediyorsanız beni, kanalıma da abone olursanız böyle hayvanları devamlı çekiyorum arkadaşlar. Ama yine tekrar söylüyorum. Bugün 26'sı ayın 26 Şubat 2023 Pazar. Arkadaşlar yine depremzedelerimize yardım edelim. Dün yine deprem oldu. Evet. Şunlar da kazıyak. Yok be sen çek kafanı Allah dur çekil. Çekim yapıyorum kanka. Evet bu şu kazıyak. Gerzeliler buna kazıyak diyorlar. Giresunlar da kaz ayağı diyorlar arkadaşlar. Evet. Al işte topla ye arkadaş. Evet. Ha, burada da bir karga kardeş var. Kardeşimiz var. Evet. Karga karga gak dedi. Evet arkadaşlar. Depremler yine devam ediyor. Allah sonunu getirir inşallah. Yani sizden ricam depremzedelerimize yardım edelim. Biraz da dua edelim. Rabbimizden şu depremlerin kesilmesini rica edelim yani. Yalvaralım, yakaralım yani inşallah. Allah'ım bu depremlere bir son ver ya Rabbim. Ne olursun günah ya. Çocuklar yetim kalıyor. Annesiz babasız kalıyorlar. İnsanlar aç susuz bu soğukta. Ay, düşünemiyorum ya. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Ben bu sene çok dua ettim. Allah'ım dedim fazla kar, yağmur, çamur verme dedim. Bak açıkça konuşayım. Yemin ediyorum ne yapayım? Denizlerden su alalım, arıtalım arkadaşlar. Bu sene çok çünkü insanlar ekonomi bu sene çok dengesiz bir şekilde oldu yani. Ya 100 bin liralık araba, 150 bin liralık araba 1,5 milyon oldu ya. Var mı böyle bir şey ya? Hadi iki kat artsın, 300 olsun. Bu ne arkadaşlar? Bu insanlara bu paralar nereden geldi ya? Bak ne güzel bir de belediyeler bunlara da müsaade ediyorlar.
Evet, bu da güzel.
Bir gülün etrafı dikenle vardır. Bülbül gül elinden ah eyley zardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer ağlar. Bu da gelir, bu da geçer ağlar. Efendim her şey gönlünüzce olsun. Güzel olan her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağ olun. Teşekkürler.
Pardon. Yok yok, sen önemli. Ayağım uğurlu geldi sana. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Daha ne yapayım arkadaşlar? Size bak müzik de dinlettim. Bu şey miydi ya? Aşık Veysel mi? Neşet Ertaş mi? Vallahi bunu Rüştü Bey var. Bizim yan tarafımızda bir genel müdür var. Muhasebe müdürü. Ama tabii genel müdürümüz. Çok da sevdiğim bir arkadaş. Yanında da iki tane yeğenim var. Emrah ve Emin var. Soyadlarını söylemeyelim arkadaşlar. Bir de tabii ki yeğenim de var. Umurcan var. Bir de oğlum var orada, Şahin. Evet arkadaşlar. Çok güzel ya. Şuraya bak ya. Burada demek ki yazın çay falan da satılıyor. Ah bak Burak. Burak bak oğlum. Sarı kediler var. Burası Fenerbahçe ya. Bak Beşiktaşlı bir tane gördük ama idare et be. Kovmayın. İdare et. Bak ben de Beşiktaşlıyım bak. Burak bak formamı çıkardım ha kanka. Ona göre bak beni izliyorsan. Tamam mı? Bak beni izliyorsan çıkarttım. Dur bakayım bu ne? Evet bu da turunç ağacı arkadaşlar. Ben dükkanın önünde de var ama bir türlü büyütemedik. Onu da Giresun'da bir bacım var. Ondan almıştım. O vermişti. Evet arkadaşlar. Ondan almıştık yani daha doğrusu. Evet bu da sahilimiz. Çok güzel ya. Güzel bir sahil arkadaşlar. Evet burada da herhalde servis yapılıyor. Ya dondurma ya bir şey ya. Çay servisi falan ya ağacın güzelliğine. Çok güzel ya. Fenerbahçe Parkı'na bak. Arkadaşlar burası Kadıköy.
Kalamış Fenerbahçe Parkı. Girişinde öyle yazıyordu ve dev gibi ya. Vallahi büyük. Allah bütün belediyelerimizden hepsinden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Yorum yapın. Beğenin. Abone olursanız memnun olurum. Tekrar söylüyorum. Depremzedelerimize de yardım etmeyi lütfen unutmayalım. Lütfen depremzedelerimize de yardımı kesmeyelim. Yardım edelim arkadaşlar onlara. Arkadaşlar, emlakçı arkadaşlara da sesleniyorum. Arkadaşlar bakın, ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'a bir sürü insan geliyor. Ya arkadaşlar lütfen evlerin fiyatlarını yükseltmeyelim. Kiraları arttırmayalım ya. Ne olursunuz ya. Bak size yalvarıyorum ya. Bu insanlar nasıl verecek? Zaten darbe yemişler. Zaten darbe yemişler ya. Nasıl olacak bu ya? Size bak yalvarıyorum ya. Ne olursunuz arkadaşlar ya. Ya ne götüreceğiz ya? Götürecek bir şey yok ya. Bu ne kadar insanlarda para hırsı ya. Para hırsı olanlara da söylüyorum arkadaş, yeter artık. Yani yardım etmeyecekseniz kazanmayın ya. Adamın bakıyorum 5 alttan da ulan ne yapacağım bu kadar arkadaş? Ya ne yapacaksın kardeşim? Ne yapacaksın ya? Yeter ya. Ne yapacaksın kardeşim ya? Allah yani gözümüzü doyursun ya. Böyle şey olmaz ya. Bu ne ağacı ya böyle? Dut ağacına benziyor ama dut değil. Ihlamur mu acaba? Arkadaş ya bu ne ya? Ne olursunuz ya? Bu ne ya? Para hırsı, para hırsı, para hırsı. Bak beni takip eden emlakçı vardır. Bazısı var ya. Vallahi billahi ya. Ya arkadaşlar günah günah. Vallahi günah ya. Allah Allah. Yani öyle bir ya arkadaş. O mesela şeylere de kızıyorum yani. Devlete de bazı şeylerinde. Bir ilaç 10 liralık hap oldu 60 lira 70 lira ya. Ya ben Tylol ilacı vardı alıyordum. Çok güzel bana iyi geliyordu. Şu anda inanır mısınız ya? Olmuş 160 lira ya. 30 liradan 160 ya. Yani eczanelerde de iş yok. Sağlık kuruluşlarında da iş yok yani. Ama hasta da çok. Şimdi artık hastanelerde yavaş yavaş ücret almaya ne yapsınlar? Geçinemiyorlar kardeşim. Asistana veriyorlar 12-13 bin lira para. Ya kardeşim zaten bulunduğu semte, isim vermeyeceğim semte. Ya arkadaş bulunduğu semte zaten 15 bin lira ev kirası. Bu zavallı asistan ne yapsın ya? Öğrenciler var. Gurbetten gelenler. O ne yapacak? Dikkat ediyorum. Yabancılar yurtlarda Allah razı olsun kalıyorlar. Kardeşim Türk öğrenciler ne yapacak? Ya ev kirası 15 bin lira olur mu ya? Bu ne ya? Allah Allah. Millet artık vallahi çadır getirecekler ha. Vallahi aslında ben öğretim şeylerinden, görevlerinden rica ediyorum. Okulun bahçelerine öğrencilere müsaade edin kardeşim, çadır kursunlar. Oraya dışarıya şey yapın.
Söyleme sahiptir. Tuvalet yapın. Banyoyu da artık hamama giderler. Bak gördün mü? Burada da yine arkadaşlar var. Bu Beşiktaşlı Burak Bey idaret. Bu da siyah. Bu da Beşiktaşlı sayılır. Bu bizim eski Amokachi. Yok ya, Amokachi var da neydi ya bir de. Vallahi bizim güzel bir golcümüz vardı ya. Demba Ba değil de bir tane daha vardı. Vallahi adını unuttum ya. Neydi o ya? Şey, televizyonlara da çıkıyordu, şov yapıyordu. Ya unuttum artık arkadaşlar, idare edin biraz. Yaşlılıktan unutuyorum. Hakkınızı helal edin. Depremzedelerimize yardım edelim. İstanbul'da da arkadaşlar ev kiralarında lütfen ev fiyatlarını lütfen yüksek, yüksek tutmayalım. Bak gurbetten gelen arkadaşlarımız var. Hastanelerde, pastanelerde, lokantalarda, otellerde çalışan çocuklar var. Yardımcı olalım arkadaşlar. Bankalara da sesleniyorum. Faizi düşürelim arkadaşlar. Şimdi çocuklar ev alsınlar. Ya arkadaş 5 milyonluk evi kredi çekse nasıl ödeyecek? Geçen gün benim bir tane çalışan bir memur yeğenim vardı. Bana diyor ki Kaya amca diyor ya, ben diyor aldığım maaş diyor benim 15 bin lira. Banka demiş ayda demiş 22 bin lira bana. Nasıl ödeyeceğim ben diyor. Nasıl ödeyeyim? Bana soruyor. Ben dedim almayacaksın artık. Devir öyle bir devir. Allah yardım etsin gençlerimize. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Yorum yapın. Beğenin arkadaşlar. Sağ olun. Görüşmek üzere. Burada da benim sevgililerim de burada. Gördüğünüz gibi. Evet. Görüşmek üzere. Fenerbahçe Parkı'ndan selamlar.